Devam ettim yani, kalmadım.
Bursa'nın Harmancık ilçesinde süren orman yangınına kırk kilometre ötedeki köyünden tankerle su taşıyan ve dün patlak lastiğiyle seyredip sosyal medyanın gündemine giren çiftçi Ramazan Doğru yaşadıklarını anlattı.
Yangın mahalline vardım. Görevimi yaptım. Tekrar geri Harmancık'a kadar bir yirmi kilometre yine o jantın üzerinden geldim. Dün oldu. Dün oldu, evet. Gençlerimiz gidiyor işleri bittikten sonra.
Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Valla bu fedakarlığı ben değil. Köyümde kim olsa yapardı. Biz buradan yani en az yüz yüz yirmi traktör çıktık. Yani yangın bölgesine gece yarısına kadar, gündüz bizim gibi yaşlar devam etti. Gece de Bursa'dan gençlerimiz geldi. Gençlerimiz o yangın bölgesine gitti. Yani bu fedakarlığı ben değil, bütün millet yapabilirdi. Yani duyguma gelince duygu tek isteğimiz şuydu. Yani bir tane canlı kurtarmak, bir tane ağaç kurtarmak. Yani orada. Çünkü bu ormanlar yanmasın. Bu ormanlar bizim ormanlarımız. Yani buralar bizim. Yani bir başkasının değil. Bizim memleketin insanıdır. Ben her yangında giderim. Yani sadece bu yangında değil. Dün hemen motorumuz anons yaptı. Anons yapar yapmaz ben bahçedeydim. Hemen motorumu aradım. E, suyu nereden doldurabileceğimi söyledim. O da e, doldurabileceğim noktayı söyledi. Buradan doldurdum. Yaklaşık bir kırk kilometre devam ettim. Patlak rekse tahmini olarak da e, bir beş kilometre falan gittim. Dün saat e, gece on itibariyle, e, sizin deyiminizde yirmi iki itibariyle telefonum hiç susmuyor. Sürekli arıyorlar. Lastiğin durumu e, Harmancık'ta bir çıkma lastik bulduk, taktırdık. Çünkü orman bölgesine gittiğimiz için, yangına gittiğimiz için hazırlıksız gidiyorsun. Yani cebinde paran da olmuyor, hiçbir şeyin olmuyor yani orada. Orada Harmancık'ta sağ olsunlar bir çıkma lastik bulduk, taktık, köyümüze getirdik. Gecede e, Büyükşehir Belediyesi'nden geldiler, bizi ziyaret ettiler. Sabahleyin de geldiler, lastiklerimizi değiştirdiler. Allah razı olsun. Ama Türkiye'nin dört bucağından lastiğini alalım diye arayanlar olduk yani. Yani sadece o değil yani. Birçok insan aradı ama biz bunu bir lastik için, bir şey için değil. Biz bunu yürekten gidiyoruz oraya, canı yürekten gidiyoruz. E, tabii ki mutlaka gideriz yani. Mutlaka gideriz. Bugün evde kalın dediler. Birkaç yerden aradılar. Evde kalın dediler. Yani bugün evde bekliyoruz yani.